E, aynı şey Rum suresinde yani. Rum suresi elli ikide Allah subhanahu teala diyor ya inneke la tusmi'ul mevta. Yani bunu diyorlar ki ölülere e, e, duyduramazsın veya o ölülerle sen konuşamazsın. Ölülere ne kadar çaba göstersen şey edemezsin, e, anlatamazsın. Aslında Allah subhanahu teala öyle demiyor orada. İnneke la tusmi'ul mevta demek e, şey, yanında olanlar ve bunu anlamayanlar, kabullenmeyenler, onlar ölüler diyor Allah subhanahu teala. Çünkü düşünsenize, bir peygamber niçin gönderilir? Ölülere mi gönderilir? Mezardaki ne yapsın peygamber? Ölmüş, bitmiş, gitmiş. Değil mi? Canlılara, yeryüzünde olanlara e, gönderir Allah subhanahu teala. E, burada da Allah subhanahu teala ne diyor? İnneke lâ tusmi'ul mevta. Rum suresi elli iki dediğimiz. Bu yani kalpleri ölmüş de inanırım. E, ne bileyim, seni anlamayanlar de inanırım. Çünkü o anlama da geliyor. Ve e, sana değer vermeyenlere veya sana inanmayanlara sen ne kadar çaba gösterirsen inandıramazsın, sesini duyduramazsın diye yani Allah subhanahu teala o anlamda söylüyor. Ama biz, yani biz dediysem Müslümanların tefsirlerini açarsan şeyde işte bakın bunlar hepsi o noktalardır ki bunlar hepsi o noktalardır ki bu, bu e, Müslüman olmayanlar veya dinini terk edenler veya Hristiyanlar bize diyorlar <laughs> bak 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 ne diyor? Ya ölülerle, ölülere sesini şeyle alakası yok. Maşallah bizim de bir sürü müfessirimiz var. Bunları oturup şey ediyor. İnsanlara anlatıyor. Yazmış, çizmiş ta bilmem kaç seneden önce. E bir de bir de konuştun mu sen diyor sen Taberi'den daha mı iyi anlıyorsun? <laughs> Yani kesiyor böyle. Evet, ben Taberi'den daha iyi anlıyorum. Ben değil, doğru görüşlü olan herkes Buhari'den de daha öndedir. <laughs> Bu yani, <laughs> yani evet, evet bu ne yani? Yani ismi oldu, yani bitti mi? İbn-i Esir tamam gitti. El-Albani tamam oldu. Şey, her söylediği doğru mu? Ya, yani hadisleri, aldıkları hadis hepsi doğru mu? Ya biz e, Bakın, çok gerideyiz. Biz okumuyoruz. Bilgimiz yok. Çok geri, gerideyiz. Ne Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, ne e, şimdi mesela e, şey olan e, mesela bir e, doktorun yazdığı bir kitap e, mesela şey vardı. Bir tek illa doktor olması gerekmiyor. E, bir subay var mesela, o Baronlar diye kitabı yazmış e, ve onu Türkçe'ye çevirmişler. Mesela tutup o kitabı okuyayım bakayım ne yazıyor içinde, yok. E, neden? Çünkü sana bir bilgi veriyor, kabullenmiyor. Ama duyduğunu hemen kabulleniyor. Neden? Kolay. Okumak zor. Okuyacaksın, oturacaksın, şey edeceksin, cep telefonuna bakmayacaksın, çıkıp gezmeyeceksin, diziye bakmayacaksın, ne bileyim şey oturup okuyacaksın. Yani insanın zoruna gider ya. O yüzden okumuyoruz. Okumuyoruz, araştırmıyoruz. O yüzden de bilmiyoruz ve cahil kalıyoruz. Cahil de kaldığımız için böyle ee, şey o tıfırın olsun, başkalarının olsun, işte Aziz Nesin'in olsun, işte her kim ise e, çıkıp işte böyle bizim dilimize e, hakaret edebiliyorlar.